Ons altın. Az önce tabii ons gümüş tarafında da bahsettik değerli izleyenler. Ama ons altın biraz daha hani ons gümüşe göre hareketini yavaş yavaş bir trend oluşturacak hale getirmeye başladı. Yani ons gümüşte biz henüz bunu göremiyoruz. Fakat ons altında bakın hani dik açılı bir trend ama yukarı doğru çıkıyor. Bu bir yerde nihayetini bulacak. Bunu söyleyelim. Fakat size şunu anlatmak istiyorum. 2525 bölgesi vardı ya hani burada. Demiştim ya 2525 bu bölge test edilecek. 2530 civarına, 2535 civarına denk geldi. Ama işte biz illa %100 tutacak diyor muyuz? Demiyoruz. Fakat bu bölgelerde bile bir alım fırsatı yakalanabilir miydi? Evet, yakalanabilirdi. Yakaladınız mı? İnşallah yakalamışsınızdır. <laughs> Çünkü biz burada anlattık, yakalayın dedik yani. Şimdi siz bana sorun hocam siz yakaladınız mı diye. Tabii ki yani bu biz şey değiliz değerli izleyenler. <laughs> Biz de insanız yani sonuçta. Yani bizim de bu işlerden para kazanmamız lazım. Haliyle size anlatıyorsak yapmadığımız bir şeyi anlatmıyoruz. Yani yapmadığımız bir şeyi anlatmıyoruz yani. Biz buradan alınabilir diyorsak biz de alıyoruzdur yani. Yani size alın deyip veya alın demiyoruz da tabii yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Söyleyip arkasından <laughs> ya niye aldınız demiyoruz yani değerli izleyenler. Biz de ona göre hareketimizi, işlemimizi yapıyoruz efendim. 2631 bölgesinin tekrar üzerine çıktı. Yani şu düşüşten sonra güzel bir V düzeltmesi oldu diyebiliriz ons altın açısından. Tekrar bu 2631 test edilecek mi? Bakın %80-85 ihtimalle evet. Öncelikle onu söyleyeyim. Ons altında bir şey kaçmış değil. Sakin olun. Sakin olun. 2631 dolar bölgesi tekrardan test edilecek. 2525 şimdilik onunla ilgili bir şey söyleyemiyoruz. Fakat şunun bir kar satışını biz görmüş olacağız ons altın tarafında.